Değerli Arabanlılar, Hasan Doğru döneminde Araban Belediye Meclisi'nde onaylanan ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on üç bir iki bin yirmi üç tarih ve yirmi sekiz sayılı meclis kararıyla imar planı değişikliğine ilişkin kararın uygulanması halinde telafisi güç zararlar doğurabileceğine iptali için dava açtım. Dava sonrasında keşif yapıldı ve mahkeme imar değişikliği kararının teminat alınmaksızın yürütülmesinin durdurulmasına karar vermiştir. Buna göre Hastane Caddesi önceki imar planında gelişme ve konut alanı iken ticaret artı konut alanı olarak yapılan plan değişikliği kararının yürütülmesinin durdurulmasına karar verilmiştir. Dolayısıyla bu cadde üzerinde binaların altındaki iş yerlerinin sahipleri iş yerlerinizin durumu hakkında belediyede bilgi alınız. Ayrıca yine Hasan Doğru döneminde Dumlupınar İlköğretim güneyindeki park alanı olarak belirlenmiş alanın yarısını sosyal tesis olarak tahsis kararı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nce on sekiz sekiz iki bin yirmi üç tarih dört yüz elli dokuz sayılı kararı ile onaylanmış. Şehrimizin sosyal donatılarında yeşil alan olarak ayrılan alanın çarçur edilmesine karşı açtığım davada ise keşif sonrası bilirkişiler söz konusu bu kararın da hukuka aykırılıktan, şehircilik ilke ve planlama esaslarına uymadığına dair raporlarını mahkemeye sundular. Mahkeme yüksek olasılıkla bilirkişi raporuna göre karar verecek. Ayrıca Hasan Doğru Bey'in, Kaymakamlık Yazı İşleri Müdürü Hakkı Bey'in, Dağdancık eski muhtarı Ömer Bey'in ve hakkımdaki mera işgali suç duyurusu şikayetlerine Cumhuriyet Başsavcılığı takipçilik kararı verdi. Hasan Doğru hakkındaki şikayetime istinaden geçen ay belediyemize üç mülkiye müfettişi geldi. Yaklaşık on gün boyunca yürüttüğü soruşturma savcılık aşamasında devam edecek. En son Araban adayı sosyal medya hesabında şahsıma yönelik hakaret içerikli paylaşımı beğenenler ile birlikte toplam dokuz kişi hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundum. Önce de camiye başlanan alanı söylentilere göre kaymakamlıkta beş milyon bağışı alamayınca Veysel Karani Camisi'nin dört yüz on altı metrekare arsasının meclis kararıyla geri alınması ve iadesi için dava açacağım. Milli Savunma Bakanlığı'na ait beş yüz yetmiş parsel jandarma karakol yerinin belediye hizmet alanı, onlarca esnafın iş yeri alanının da yeşil alana çevrilmesi kararını da dava et. Ya kardeşim, Allah'tan korkun. Bir tarafta şehrin sosyal donatıları on altı on sekiz uygulaması ile çarçur ediyorsunuz. Diğer tarafta karakol alanını vatandaşlarımızın iş yerlerini yeşil alana çeviriyor. Şehircilik ilkelerine, planlama esaslarına ve kamu yararına aykırı hiçbir imar planı ve revizyonuna müsaade etmeyeceğim. Malumunuz daha önceki yayınlarımda söylemiştim. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kimse kimsenin yırtık donuna yama olmayacak. Araban bundan sonra söz verip oy alıp beş sene üstüne yatanların, Demirel gibi altı kez gidip yedi kere gelenlerin memleketi olmayacak.
Bana yolun seç diyorlar, bozuk yolu seçer miyim? Eğri eğri, doğru doğru. Seçemezsen geç Diyorlar, ben yolumdan geçer miyim?
Eğri eğri doğru doğru.
Kimi batı, kimi doğu, kuzey, güney hepsi doğru. Kim seçer ki bozuk yolu?
Eğri eğri doğru doğru.
Benim yolum bana doğru, hiç yolumdan döner miyim?
Eğri eğri doğru doğru. Eğri büğrü ama yine de doğru.